E Y T'de prim eksiği olanlar için büyük haber geldi. bir nokta altı milyon S G K'lıya yeni yılın ilk müjdesi verildi. kırk sekiz elli elli iki elli dört yaşında erken emeklilik tarifesi var. S S K ve Bağ-Kur'lu çalışanların emeklilik hakkını kazanabilmesi için S G K tarafından belirlenen şartlara uymaları gerekiyor. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun belirlediği şartlar prim gün sayısı, yaş, sigortalılık süresi ve sigorta başlangıç tarihi oluyor. Ancak bazı durumlarda vatandaşlara erken emeklilik fırsatları da sunuluyor. Örneğin sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigorta girişi olanlar için geçtiğimiz yıl başında E Y T yasası yürürlüğe girmiş ve beş milyona yakın vatandaş erken emeklilik hakkı yakalamıştı. Erken emeklilik fırsatı yeni yılda da geliyor. Özellikle E Y T'de prim eksiği olan bir nokta altı milyon kişi için son dakika haberi var. Milyonlarca çalışanın en büyük hayali olan erken emeklilik ile ilgili iki bin yirmi dört yılında atılacak yeni adımlar merakla takip ediliyor. S S K ve Bağ-Kur'lu çalışanlar geçtiğimiz yıl E Y T yasasının yürürlüğe girmesiyle birlikte erken emeklilik fırsatlarını yakalamıştı. Yeni yılda da bazı emeklilik düzenlemeleri olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı kısmi emeklilik düzenlemesi ve S S K ile Bağ-Kur prim eşitlemesi de bunlar arasında yer alıyor. S S K ve Bağ-Kur Prime eşitlemesi ile E Y T'de prim eksiği olanlara beş yıl erken emeklilik fırsatı geliyor. Prim indirimi konusunda son dakika gelişmeleri duyuruldu. bir nokta altı milyon S K'lıya prim indirimi geliyor. E Y T'yi prim eksiği nedeniyle kaçıran bir nokta altı milyon S G K'lıya prim indirimi müjdesi geldi. Prim indirimi fırsatı Bağkurlular için sunulacak. Çünkü E Y T'de Bağkur için aranan prim gün sayısı dokuz bin gün iken S S K için aranan prim gün sayısı yedi bin iki yüz gün olmuştu. Bağkurlular bu nedenle mağdur olmuş ve çok sayıda vatandaş E Y T'den faydalanamamıştı. Bağkurlular için yeni müjdeyi Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı duyurdu. Prim indirimi düzenlemesi için düğmeye basıldı. E Y T'de S S K ve Bağkur primleri E Ş I T L E N I Y O R. Yeni düzenleme kapsamında E Y T'de S S K ve Bağkur primleri eşitlenecek. Böylece Bağkurlular bin sekiz yüz gün prim indirimi ile tam beş yıl erken emeklilik fırsatına sahip olacak. Bağkurlulara yapılacak olan prim indirimi için torba yasaya yeni bir madde eklenmişti. Ancak mecliste bütçe görüşmeleri nedeniyle torba yasa görüşmelerine ara verilmek zorunda kalmıştı. Yeni düzenlemenin görüşmeleri Ocak ayından itibaren devam edecek. Kısa süre içinde de düzenlemenin T B M M'den geçerek yürürlüğe girmesi bekleniyor. Kısmi emeklilik fırsatı da var. Yine erken emeklilik bekleyenlere bir müjdeli haber daha var. Yeni bir kısmı emeklilik düzenlemesi için çalışmalar başladı. Önümüzdeki günlerde Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın konu ile ilgili açıklama yapacağı düşünülüyor.